Senenin son gününde, zevalden önce. Zevalden önce ne demek? Kuşluk vakti, öğle namazının kerahatı girmeden, yani 20 dakika kalana kadar kurtarır. Ama 20 dakika kalanda kerahatı galiza daha hiç kuşluk falan da abdest yok, hiçbir şey kılınmaz. Efendim, hani 45 dakika üst mertebedir, yarım saat orta mertebedir, 20 dakika, 16 dakika, 20 dakika arası, o aradan sonrası kerahat-ı galizadır. Ama siz 20 değil. Zevalden önce namaz bitecek ha. O saatte başlamıyorsun. O saate kadar kıldığın namaz bitecek. Ne kılacak? 4 rekat kılar. Her rekatta 7 Fatiha, 10 İhlas, 10 Kevser. Okur, selam verir. Selamdan sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Onun en uzunu. Lehül mülkü ve lehül hamd yuhyi ve yumiit ve hayyul la yemut. Biyedil hayru alâ kulli şeyin. Namazdan sonra okur. 10.sunu öyle okuyoruz ya, en uzunu. Onu bir kere okursun. Ondan sonra 360 kere ne okuyacak? Estağfirullah lezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyûme ve etûbü ileyh min cemî'i zunûbî ve seyyiâti a'mâli. Bunu da 360 kere okursa diyor, sonra bana 12 defa salat selam okursa, ondan sonra da 100 kere ne diyecek? Bu kolay. Allahümme mağfirli, Allahümme mağfirli, Allahümme mağfirli, Allahümme mağfirli derse, sonra secdeye kapanıyor. Secdede de 7 defa ne diyecek? Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Başka bir şey yok. Derse gökten bir melek gelir. Senin görmen gerekmez. İşitmen hiç vaki olmaz. Allah dostlarına işiten gören oluyor tabi. Melek der ki, ebşir. Fakat gafarallahu leke ma amilte fi hadis sene. Müjdelenebilirsin. Geçen senenin içinde ne yaptın ama ne yaptın ama ne yaptın hepsini Allah affetti.